Yayıncıların yayında yaşadığı en korkunç üç olay. İlk olarak SoCal adındaki Call of Duty yayıncısı bulunuyor. Kendisi yayında bu sefer I R L yapıyordu ve yayında çok fazla sarhoş oldu ve yanında bulunan silahı alıp elinde oynamaya başladı ve silah bir anda ateş aldı. Sonrasında Carl silahın ateş almasına gerçekten çok şaşırdı ve aynı zamanda korktu. Neyse ki kendisine bir şey olmadı fakat özür videosu çekse bile kanalı kapandı.
My biggest mistake.
Ve sırada V J Link adındaki Dota iki yayıncısı bulunuyor. Kendisi ve arkadaşları bu sefer I R L yayınındaydı ve her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki eşi gelip ona sataşana kadar.
Okay.
Eşi V J Link'e sataşmaya devam edince yayında sinir katsayısı gitgide artmaya devam etti ve V J Link daha fazla dayanamayıp eşine saldırmaya başladı. Neyse ki yayında arkadaşları vardı da ikisini ayırdı. Ve son olarak yedi yüz on beş Team adındaki bu YouTuber bulunuyor. Kendisi genellikle yayınlarda C S iki oynuyor fakat bu sefer yeni aldığı el bombasını yayında denemek istedi. Fakat el bombası yayında elinde patladı ve neyse ki kendisine bir şey olmadan yayına devam etti. Gerçekten çok çılgınca bir andı.